Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Kısa bir aradan sonra söz vermiş olduğum, kullandığım kaynaklardan bahsedeceğim videoyu bugün çekiyorum. Daha önce bu kanala hiç denk gelmediyseniz eğer, ben bu kanalda hem kendi günlük hayatımı hem de KPSS sürecimi paylaşıyorum. Uzun bir KPSS sürecinden sonra 2020 KPSS'de kendi alanımda 536. oldum. Alanım psikolojik danışmanlık ve rehberlik. Sınav sonuçları açıklandıktan sonra da gelen sorular üzerine iki tane soru cevap videosu çektim. Onları da izlemediyseniz buraya bırakırım. Orada bana en çok gelen soru hangi kaynakları kullandığımdı. Ben de bunun için ayrı bir video çekmeye karar verdim. Aslında ben sınava hazırlandığım süre içerisinde de detaylı bir kaynak önerisi videosu çekmiştim. Ama o videoda elimdeki tüm kaynakları göstermiştim. Bu video biraz daha farklı olacak. Bu videoda sadece en çok memnun kaldığım, sınava tekrar hazırlanmak zorunda kalsaydım tekrar hangi kaynakları çözerdim, en çok bana yardımcı olanlar hangileriydi, bunlardan bahsedeceğim. Aslında size kitaplarımı direkt olarak gösterebileceğim bir video çekmek istiyordum ama şu anda kitaplarımın bulunduğu şehirde olmadığım için kitapların internetten fotoğrafını bulup yan tarafa ekleyerek göstereceğim. Ek olarak şunu söylemek istiyorum. Ben KPSS'ye hazırlanırken çektiğim videolarda kitapların üstüne karalama yapmadığımı göstermiştim. Bunun üzerine sınav sonuçları açıklandıktan sonra çok fazla mail, mesaj geldi. Kitaplarını bana vermek ister misin diye. Şöyle söyleyeyim, genel kültür, genel yetenek kitaplarımın hepsini nişanlım için ayırdım. Çünkü o 2022 KPSS'ye hazırlanmayı düşünüyor. Tekrar almak zorunda kalmasın diye onları ayırdım zaten. Kimseye vermedim. Eğitim bilimleri alanda bir kısmını söz verdim birkaç kişiye gönderdim ve dediğim gibi şu anda kitaplarımın olduğu şehirde de olmadığım için yardımcı olamıyorum. Hala çok fazla mesaj geliyor kitaplar hakkında. Tek tek cevap da verdim aslında ama yine buradan bir toplu cevap olsun soranlar için. Artık başlayabiliriz videoya. Şimdi ben kendi kullandığım kitapları önüme bir deftere not aldım. Sizin için de buraya kitapların fotoğraflarını ekleyeceğim. Öncelikle paragraf soru bankalarıyla başlıyorum. Ben aslında 2 senedir düzenli olarak paragraf çözüyordum. Sınavda da bu benim çok işime yaradı. Paragraflarımın hepsi doğru geldi. Ama bütün kitapları beğendiğimi söyleyemem. O yüzden benim en çok işime yarayan soru bankalarından bahsedeceğim. 3 tane önereceğim size. Öznur Saat Yıldırım'ın Paragraf Soru Bankası çözümlü bir kitaptı. Zaten Öznur Hoca'nın bütün kitaplarını çok beğeniyorum. Daha önceki videolarımda söylemişimdir. İlk olarak Öznur Saat Yıldırım Benim Hocam Yayınları Paragraf Soru Bankası. İkincisi Pegem'in Ezber Bozan Paragraf Soru Bankası. İçinde de çıkmış soruların olduğu bir soru bankasıydı. Gayet güzel ve kalın bir kitaptı. Üçüncü olarak bu aslında üniversiteye hazırlananların da kullandığı bir kitap ama ben çok faydalı bulmuştum. Limit Yayınları Paragraf Soru Bankası oldukça zor bir yayındı.
Ben de yarıda bırakmıştım aslında ama sınava girdiğimizde soru tiplerinin hiç de kolay olmadığını gördük. O yüzden böyle zor yayınları çözmemizde de fayda var diye düşünüyorum. Ayrıca Limit yayınlarının ki çözümleri uygulamadan dijital olarak da izlenebiliyordu. Bu açıdan da güzeldi. Paragraf için bu 3 tane soru bankasını söyleyebilirim. Şimdi Türkçe soru bankalarına geçiyorum. İlk olarak Pegem'in modüler setindeki Türkçe Soru Bankası. Aslında Pegem'in modüler setinin hepsini çözdüğüm için bunu da çözdüm. Ama içinde Türkçe Soru Bankası'nda çok fazla test yoktu. Yani bir konudan 2 test civarı az sayıda test vardı. Yine de kaliteli bir kitap. İkinci olarak Öznur Saat Yıldırım'ın Dil Bilgisi Soru Bankası muhteşem bir kitap. Gerçekten benim için çok bilgilendirici bir kitaptı. Çünkü çözümleri aşırı ayrıntılı. Yani o konuyla ilgili tekrar bir konunun özeti gibiydi çözümleri. Okuduğunuzda genel tekrar yapmış gibi oluyordunuz. Çok memnun kaldığım, çok beğendiğim bir kitaptı Öznur Hoca'nın Dil Bilgisi Soru Bankası. Ama Dil Bilgisi Soru Bankası'nda sözcükte anlam, cümlede anlam veya paragraf tarzı sorular yok. Bunun için hepsinin bir arada olduğu bir kitap arıyorsanız yine Öznur Hoca'nın Türkçe Soru Bankası'nda alabilirsiniz. O da güzel bir kitaptı. Onu da 2019'da çözmüştüm. Son olarak daha çok üniversiteye hazırlananların kullandığı ama benim çok beğendiğim bir yayın önereceğim. Bilgi Sarmal Yayınları'nın Dil Bilgisi Soru Bankası çok çok güzeldi. Çözümleri dijital ortamdaydı onun da uygulamasını indirmiştim telefona. Dil bilgisinin çözümlerinin böyle videolu şekilde anlatılması benim çok işime yaramıştı. O da beğendiğim bir kitaptı. Bakabilirsiniz. Şimdi matematiğe geçiyorum. Yine ilk olarak Pegem'in modüler setindeki matematik geometri soru bankasını bitirmiştim. Gayet kaliteli soruları olan çözümlü bir soru bankasıydı. Onu çok beğendim. Benim diğer çözdüğüm matematik soru bankaları aslında TYT soru bankalarıydı. Neden onları tercih ettim? Çünkü onların video çözümleri vardı ve ben evde ders çalıştığım için yapamadığım bir soruyu bir hocaya sorma imkanım olmadığı için video çözümler benim için çok faydalı olmuştu. Gayet kaliteli kitaplardı. Mesela onlardan bir tanesi 3-4-5 yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası. Çok beğendiğim bir kitaptı. Bir de Bilgi Sarmal Yayınları Problemler Soru Bankası. Bu gerçekten problemler için çok faydalı olan bir kitaptı. Yine uygulamadan video çözümleri vardı. Onları izliyordum yapamadığım zaman birisi bana anlatmış gibi oluyordu. Daha iyi anlıyordum. Geometri için de Geometrinin Kara Kutusu informal yayınlarını almıştım. En azından ÖSYM'nin yayınladığı tüm soruları orada görme imkanım olmuştu. Matematik ve geometri için bu kadar kitap almıştım. Zaten üzerine çözmediğim için defalarca yapamadığım sorulara geri dönüp çözüyordum. O yüzden çok fazla da soru bankasına ihtiyaç duymuyordum açıkçası. Şimdi tarih dersine geçiyorum. Tarihte biraz fazla kitaptan bahsedeceğim size. Çünkü ben tarih dersini çok seviyordum. Soru çözmeyi de, konu çalışmayı da. Ve çok çabuk unutulduğu için sık tekrar etmem gerekiyordu. O yüzden neredeyse her gün mutlaka tarih testleri çözerdim. Çok da fazla kitap almıştım.
Özellikle bu yine PEGEM'in modüler setindeki tarih kitabı, yani set içerisindeki en güzel kitap diyebilirim. Oradaki tarih kitabını ben 2 defa çözdüm üstüne çözmediğim için çok da faydalıydı. Bol bol test vardı her konudan. En beğendiğim kitaplardan birisi o PEGEM'in seti içerisindeki tarih soru bankası. İkinci olarak Doğru Tercih Yayınları Tarihin Pusulası, Konu Anlatımı, Soru Bankası ve Branş Denemesi. Üçünden de çok memnun kaldım. Ben aslında çok fazla konu anlatımlı kitaptan ders çalışmıyorum. Ama Ramazan Yetkin'in tarih ders notlarına çalıştıktan sonra bir de bu tarihin pusulası konu anlatımından okumalar yapıyordum. Çok güzel pekişiyordu. Gayet ayrıntılı bir kitaptı. Soru bankası da çok güzeldi. Branş denemesinde ek olarak sınava yakın aylarda çözmüştüm. Çok çok kaliteli sorular vardı. Bir diğeri de Ramazan Yetkin'in Tarih Soru Bankası Branş Denemesi. Benim Hocam Yayınları, zaten birçok kişi bunu çözmüştür. Bilgi ağırlıklı, gayet kaliteli, güzel soruların olduğu bir kitap bu da. Bu sene bir de Yasin Korkut Tonyukuk kitabını satın almıştım. 7 İklim Yayınları. Çok çok beğendim. Özellikle çözümlerini çok beğenmiştim. Sorular biraz zordu açıkçası ama çözümünü okuduğunuzda ek olarak bir sürü bilgi öğreniyordunuz. Bu konuda o kitaptan da çok memnun kaldım. Bir diğeri de Hamza Tatar Hükümdar Tarih Ders Notu. Bu da pekiştirme amaçlı çok fazla okuduğum bir ders notuydu. Özellikle küreselleşen dünya ünitesi için elimde bulunan en güncel kaynaklardan bir tanesiydi. Çok fazla okuma yaptım tekrarlarımda bu kitaptan. Ve aynı şekilde Hükümdar Tarih Soru Bankası da var. Okuduktan sonra sınava yakın aylarda çözdüm o soru bankasında. Sadece çözümlü bir soru bankası değildi. Bunu da belirtmiş olayım. Son olarak Tarihin Doktrini adlı bir kitaptan bahsedeceğim. Onun da soruları biraz zorlayıcıydı ama kaliteli bir kitaptı. Onu da çözüp bitirmiştim. Dediğim gibi tarihten çok fazla kitap çözdüm. Özellikle PEGEM'in modüler setindeki Tarih Soru Bankası'nı 2 defa çözdüm. Çok çok faydalı oldu. Artık coğrafyaya geçebilirim. Coğrafyadan yine PEGEM'in modüler setindeki coğrafya soru bankasını çözdüm. Seti aldığımız için bütün kitaplar içerisinde oluyor ve çözüyoruz ama hepsi aşırı detaylı değil aslında. Dediğim gibi tarih ve matematik çok detaylıyken Türkçe ve coğrafya PEGEM'in modüler setinde çok detaylı değildi. Bir konudan az test vardı. Coğrafyada bu şekildeydi. Ama seti aldığım için çözmüştüm. Soruları kaliteliydi. Sadece az test vardı bir konudan. Bir diğeri Engin Eraydın Soru Bankası. Zaten beni takip edenler Engin Eraydın'ı çok sevdiğimi bilir. Bütün coğrafya konu anlatımını ondan çalıştım. Soru bankasını, branş denemesini, haritalarla coğrafya kitabını da almıştım. Hepsi çok çok kaliteli ve güzeldi. Yine onun önerisiyle aldığım bir diğer kitap da Yargı Yayınları Anıl Erman Erdoğan Coğrafya Soru Bankası. Güzel bir kitaptı. Bir konudan çok fazla test vardı, ayrıntılıydı. Bu da beğendiğim bir coğrafya soru bankası. Mehmet Eğit Hoca'nın iki tane soru bankasını almıştım. Birisi Amiral Soru Bankası, Biri de Haritalarla Atak adlı son zamanlarda çıkardığı bir soru bankasıydı. Özellikle Haritalarla Atak çok çok güzel bir kitap. Çünkü tamamen görselliğe hitap ediyor. Haritalar üzerinden bütün sorular. ÖSYM'de biliyorsunuz ki zaten en çok haritalı sorulara yer veriyor. Faydalı bir kitaptı benim için Haritalarla Atak. Amiral Soru Bankası da soruların bayağı bir zorlayıcı olduğu, bir konudan çok çok fazla test olan, belki 10 tane test vardır bir konudan. Kaliteli bir soru bankasıydı. Hoca kendisi de belirtmişti zaten soruları böyle bilerek zor yazdığını. Çözümleri çok açıklayıcıydı. Hatta çözümleri böyle sohbet havası içerisinde yazılmıştı bazıları. Gayet güzel, sevdiğim bir kitaptı o da. Son olarak Benim Hocam Yayınları Bayram Meral Coğrafya Branş denemesini çözmüştüm. Sanırım 22'li denemelerdendi. Soruları bayağı bir zorlayıcıydı onun da. Sınava çok az bir zaman kala çözmüştüm bu branş denemesini. Sevdiğim bir kitaptı. Şimdi vatandaşlığa geçiyorum. Yine ilk olarak PEGEM'in modüler setinden çıkan Vatandaşlık Soru Bankası'nı çözmüştüm. O gayet güzel bir kitaptı. Çok beğenmiştim. Ve benim vatandaşlık dersine hazırlandığım Benim Hocam Yayınları Esra Özkan Karaoğlu'nun video ders notu. Gerçekten konu anlatımlı kitap kadar ayrıntılı bir video ders notu. Ben bütün konu anlatımlarımı o video ders notundan çalışıyordum. Bu sene ek olarak bir de Doğru Tercih Yayınları, KPSS'nin Pusulası, Ali Koç'tu yazarı. Vatandaşlık konu anlatımını almıştım. Ek olarak ondan da okumalar yaptım. Ama esas olarak Esra Özkan Karaoğlu'nun video ders notundan çalışıyordum. Yine Esra Özkan Karaoğlu'nun soru bankasını bitirdim. Branş denemesini bitirdim. Ve Doğru Tercih Yayınları KPSS'nin Pusulası, Vatandaşlık Soru Bankası, ek olarak da branş denemesini bitirmiştim. Bir diğer çözdüğüm vatandaşlık soru bankası da Data Yayınları'nın Anayasa Soru Bankası'ydı. Bu da tekrar zamanlarımda pekiştirme yapacağımda kullandığım bir soru bankasıydı. Bir de İSEM Yayıncılık Evveliyat serisi Özgür Özkın'ın Vatandaşlık Soru Bankası gayet güzel, kaliteli bir soru bankası. Genel kültür, genel yetenek derslerinde ayrı ayrı söyleyebileceğim en çok memnun kaldığım kitaplar bunlardı. Genel olarak genel kültür, genel yetenek için söyleyebileceğim bir diğer kitapta PEGEM'in Son 5 Yıl Çıkmış Sorular adlı böyle küçük bir kitabı vardı. Onu almıştım. Onun çözümlerini detaylı bir şekilde okuyordum, analiz ediyordum. Sadece vatandaşlıkta yıllar içerisinde değişen bazı konular olduğu için onları çok dikkate almadım. Ama tarih, matematik gibi soruların hem neler sorulmuş hem de çözümlerine bunu detaylı bir şekilde birkaç defa çözdüm. Bir de ek olarak PEGEM'in branş denemeleri vardı böyle her ders için 30'lu küçük küçük kitaplar.
Onları böyle dersi bitirdiğimde sınava yakın zamanlarda çözüyordum. Sadece çözümleri dijital ortamdaydı. Bu birazcık sıkıntı yaratıyor. Onun dışında güzeldi soruları. Sözel ve sayısal mantık içinde 7 İklim Yayınları Sayısal ve Sözel Mantık Soru Bankası'nı bitirmiştim. Bir de informal Yayınları Mantığın Kara Kutusu'nu çözmüştüm. Zaten o ÖSYM'nin sorduğu bütün sözel ve sayısal mantık sorularından oluştuğu için gayet güzel bir kitaptı. Onun dışında sözel mantık sorularının bir kısmı Türkçe soru bankalarında, sayısal mantıkta matematik soru bankalarının içerisinde zaten yer alıyor. Onları da çözmüştüm. Güncel bilgiler için İSEM Yayıncılığın Güncel ve Kültürlü Bilgiler isimli bir kitapçığını almıştım. İçinde hem son zamanlardaki güncel olaylar hem de genel kültür bilgileri vardı. Genel kültür bilgilerini okumak açısından güzel bir kitaptı. Ama benim sınavda iki tane güncel bilgiyi doğru yapmamı sağlayan bir YouTube kanalı vardı. Onu da unutmazsam bu açıklamalar kısmına ya da bağlantı olarak şuraya bir yere o kanalı bırakmaya çalışacağım. Siz de izleyebilirsiniz. Benim için çok faydalı olmuştu. Genel kültür, genel yetenek kısmı buraya kadardı. Şimdi eğitim bilimlerine geçiyorum. Bundan sonra sanırım daha hızlı ilerler. Çünkü zaten eğitim bilimlerinde hep modüler set şeklinde gittiğim için. Bu arada hepsi soru bankası, söyleyeceğim şeyler arasında konu anlatımı yok. Çünkü ben hepsini videolardan çalışıyordum genelde. Ara sıra sadece PEGEM'in konu anlatımlarına başvurduğum olmuştu. İlk olarak yine PEGEM'in modüler soru bankası setini çözdüm. Çok çok kaliteli, eğitim bilimlerinde gayet güzel olan bir kitap. Sadece ölçme değerlendirme kitabı aralarında en zor olanı diyebilirim. Yani ben çoğu testini çözemiyordum. Zaten Cüneyt İltuş Hoca da PEGEM'in ölçme değerlendirme soru bankasının biraz abartı şekilde zor olduğunu söylemişti. Bir diğer çözdüğüm set de Lider Yayınları'nın Eğitim Bilimleri modüler setiydi. PEGEM'den sonra çözünce soruları biraz kolay gelmişti açıkçası ama yine de karma testlerin bol olduğu, çözümlerinin güzel olduğu güzel bir setti. Onu da çok beğenmiştim. Bunun dışında PEGEM 2000 soru bankası vardı. Bu böyle tüm dersleri bir kitapta toplayan biraz genel tekrar amaçlı bir kitaptı. Tek sevmediğim yanı çözümlerinin dijital olmasıydı. Ben zaten bu kitabı yaz aylarında bütün dersler bittikten sonra çözmüştüm. Sadece tekrar amaçlı bir kitap diyebiliriz. Yine sınava doğru çözdüğüm 7 iklimin 30'lu branş denemelerini almıştım. Her bir dersten 30'lu branş denemesi olan küçük kitaplar halinde bir setti bu da. Sınava yakın zamanda her bir dersten her gün bir testini çözmeye çalışıyordum. Güzel bir tekrar oluyordu. Bir de 7 iklimin Çıkmış Sorular kitabını almıştım. Bu kitabı da defalarca çözdüm. Hem seçeneklerini hem çözümlerini iyi analiz etmeye çalıştım. Çünkü eğitim bilimlerinde çıkmış sorular çok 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 önemli. ÖSYM genelde benzer tarzda sorular soruyor yıllar içerisinde. Mutlaka bir çıkmış sorular kitabı edinilmesi gerektiğini düşünüyorum eğitim bilimleri için. ÖABT'de kullandığım kaynakları geçmeden önce bu genel denemelerden bir bahsedeyim. Çünkü alanı benimle aynı olmayanlar muhtemelen videoyu buraya kadar izlerler. O da sorulmuştu hangi denemeleri çözdüğüm.
Ben internette bu satılan işte PEGEM'in, İSEM'in, 7 iklim, Yargı'nın 10 altın deneme, onların hepsini alıp çözmüştüm. Ama genelde basımlar her sene yenilenmiyor galiba. Mesela güncel bilgiler kısmında vatandaşlıkta çok eski şeyler sorulabiliyordu. Çok da böyle sınava yakın bulmuyorum açıkçası onları. Onun dışında ben bu sene Facebook'ta böyle TG denemeleri paylaşan, Türkiye geneli denemeler paylaşan bir sayfa bulmuştum. O sayfadan böyle değişik yayınları indirip çıktısını alıp onları çözmeye çalıştım. O Facebook sayfasının linkini de açıklamalar kısmına bırakırım bulabilirsem. Şimdi PDR ÖABT'de hangi kaynakları kullandım buna geçiyorum. Aslında daha önce de çok bahsettim. Ben PDR ÖABT sınavına Murat Civelek Hoca'nın Empati serisinden hazırlandım. Gayet ayrıntılı ve güzel kitaplardı onlar benim için. Bu sene ek olarak PEGEM'in konu anlatımlısını da almıştım. O da güzeldi ama empatiye çalıştığım için daha önce empati bana daha ayrıntılı geliyordu. PEGEM biraz daha yüzeysel kalıyordu birçok konuda. Yine de ikisinden de faydalandım. Hatta zaman zaman üniversite ders kitaplarıma da başvurduğum oldu. Konu anlatımı olarak sadece bunlardan faydalandım. Soru bankasına gelirsek ben 2019'da sınava girerken bulabildiğim bütün PDR soru bankalarını alıp çözmüştüm. Ama zaman içerisinde bunların çok kaliteli olmadığını, yani çoğunun bana faydası olmadığını fark ettim. Bu sene de çok fazla almıştım aslında ama daha sonra sadece PEGEM, Empati ve Lider yayınlarının PDR soru bankalarını çözdüm. Birkaç defa çözdüm üstüne karalamadan. Yani o kadar PDR soru bankası arasında benim yine en kaliteli bulduğum 3 tanesi PEGEM, Empati ve Lider soru bankaları oldu. Onların üzerine biraz daha düştüm. Ek olarak da Empati ve PEGEM'in deneme sınavlarını çözmüştüm. Bir de çıkmış soruları çözmüştüm birkaç defa. ÖABT sınavında da kullandığım kaynaklar bunlardı. Benim size aktarabileceğim kaynaklar bu kadardı. Dediğim gibi bunlar benim en çok memnun kaldıklarım. Sınava tekrar hazırlanmak zorunda kalsaydım tekrar tekrar bunları çözerdim dediğim kaynaklardı. Şunu da söylemekte fayda var. Bunlar sadece benim kendi deneyimlediğim, bana faydalı gelen kitaplar. Belki benim çok kaliteli bulduğum bir kitap size göre hiç güzel değildir veya siz çok farklı kaynaklar deneyimlemişsinizdir. O yüzden ben sadece beni başarıya götüren kaynaklardan bahsettim. Soranlar ve merak edenler için faydalı bir video olmuştur diye umuyorum. Yine deneyimlerimi aktarabileceğim, önemli gördüğüm bir konu olursa bu içerikte videolar çekmeye çalışırım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.